Tarihe bakıldığında birçok nesne insanların korkularıyla, korkunç efsanelerle ve trajik olaylarla ilişkilendirilmiştir. Bu objeler lanetli kabul edilen ve hakkında çok sayıda hikaye, inanç ve söylenti barındıran öğelerdir. Ancak bu nesnelerin gerçekten lanetli olup olmadığına dair kesin bir kanıt yoktur. Peki ya aslında lanetli olduklarını düşünmek bir tür insan zihninin yarattığı korkular mı? Ya da belki de bir şeyler görünmeyen bir şekilde onları uğursuz kılıyor. Bugün dünyada lanetli olduğu sanılan 7 objeyi inceleyeceğiz. Her biri tarih boyunca insanların hayatlarını şekillendiren efsanelerin merkezinde yer almış ve bazıları gerçek trajedilerle bağlantılı hale gelmiştir. Mavi rengiyle büyüleyici, nadir bir değer taşıyan bu elmas sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda onunla ilişkilendirilen lanetlerle de ünlüdür. Elmasın ilk sahibi, Fransız soylusu Jean-Baptiste Tavernier, Hindistan'dan elmasın gelmesinin ardından trajik bir şekilde öldü. Daha sonra taşın sahipleri teker teker kötü talih ve felaketlerle karşılaştılar. Efsaneler bu elmasın üzerindeki lanetin onu sahiplenen her kişiyi yok ettiğini iddia eder. Ancak bu trajedilerin bir tesadüf mü yoksa gerçekten bir lanetin sonucu mu olduğunu anlamak zor. Yine de Hope elmasının etrafında oluşan korku insanları yüzyıllar boyunca etkilemeye devam etti. Bir eski şarap kutusu olan Dybbuk Box, eski Yahudi mitolojisine dayanan bir nesne olarak bilinir. Efsaneye göre bu kutu içine hapsolmuş bir ruhu barındırıyordu. Ruhun hapsolduğu kutuyu açan kişilerin başına felaketler geldiği iddia edilmiştir. Birçok kişi kutuyu satın aldıktan sonra psikolojik travmalar yaşadığını, hatta fiziksel olarak zarar gördüğünü belirtmiştir. Bugün bile Dybbuk Box bir tür korku objesi olarak tanınır. Ancak kutunun gerçek amacı ne olabilir? Gerçekten bir ruh içeriyor mu yoksa insanların korkularından mı besleniyor? Gerçek efsaneye mi dönüşüyor yoksa efsane gerçek halini mi alıyor? Amerika'daki Bell ailesi 19. yüzyılda ciddi bir lanetle karşı karşıya kalmıştı. Ailenin başına gelen felaketlerin kaynağı olarak gösterilen bu kayaya Bell Cadısı Kayası adı verilmiştir. Ailenin yaşadığı evde korkunç sesler, hareket eden eşyalar ve fiziksel saldırılar yaşanmış ve aile üyeleri birer birer korkunç şekilde ölmüştür. Ancak kayanın gerçekten lanetli olup olmadığı tartışmaya açıktır. Hatta bazıları tüm olayların yalnızca kasvetli bir atmosferde meydana gelen psikolojik bir etki olduğuna inanır.
Ancak bu kayaya dokunanların talihsizlikler yaşadığı iddiaları hala gizemini korumaktadır. Siyah Orlov elması oldukça değerli ve nadir bir taş olarak bilinir. Ancak bu elmasın sahibini lanetlediği söylenir. İlk olarak Hindistan'dan alınan bu elmas, orada sahiplerinin trajik ölümüne sebep olmuştur. 20. yüzyılda elmasın iki sahibinin ardı ardına intihar etmesi, taşın lanetli olduğuna dair iddiaları güçlendirdi. Pek çok kişi elmasın gücünün sahiplerini karanlık bir sona sürüklediğini öne sürmüştür. Fakat bu olaylar tesadüf müydü yoksa gerçekten bir lanetin eseri mi? Elmas, lanetini gerçekten taşır mı? Amerika'nın Louisiana eyaletinde yer alan Myrtles Plantasyonu bir dizi paranormal olayla ünlüdür. Burada bulunan bir ayna lanetli olarak kabul edilir. Efsaneye göre aynanın içinde ruhlar görünür ve bu aynaya bakan kişiler kötü olaylarla karşılaşır. Pek çok kişi aynada ölülerin yansımasını gördüğünü iddia etmiştir. Peki, bu sadece bir batıl inanç mı? Yoksa aynanın gerçekten bir sırrı mı var? Kim bilir? Belki de aynada yansıyanlar geçmişin karanlık gölgeleri olabilir. Ünlü aktör James Dean, 1955'te trajik bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Kazadan sonra Dean'in arabasının diğer sahiplerinin de kötü talihler yaşadığı söylenmiştir. Bazı kişiler arabanın lanetli olduğuna inanarak ona dokunmanın ya da sahip olmanın talihsizlik getirdiğini iddia etmiştir. Fakat James Dean'in ölümünün ardındaki kazanın tamamen rastlantı olduğu da düşünülebilir. Ancak bu araba etrafında dönen efsaneler yalnızca bir batıl inançtan mı ibaret? Çin'deki Terakota ordusu milattan önce 210-209 yıllarında inşa edilmiş binlerce taş figürden oluşur. Bu heykellerin bir kısmı onlara hayat verenlerin lanetli olduklarına inanılarak kutsal sayılmıştır. Efsaneye göre bu figürler onları yaratanların ölümlerinin ardından lanetlenmiş ve bir tür ölümsüzlük kazanmışlardır. Ancak bu figürlerin sadece birer sanat eseri olduğunu düşünenler de vardır. Gerçekten de bu taş figürler bir lanetin taşıyıcıları mı, yoksa sadece tarihin derinliklerinden gelen kalıntılar mı?
Sonuç olarak bu nesneler ve efsaneler insan zihninin korku ve bilinçaltındaki karanlık korkulara nasıl şekil verdiğini gösteriyor. Belki de bazı nesneler sadece onları çevreleyen anlatıların gücüyle korkutucu hale gelir. Ancak belki de içinde hala açıklanamayan bir gizem barındırıyorlardır. Sonuçta her bir objenin ardında yatan gerçek her zaman farklı bir bakış açısına sahip olabilir. Lanetli kabul edilen bu objeleri incelemek hem geçmişin hem de bugünün sırlarını keşfetmek için bir yol olabilir.